Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Çağla Durmaz kardeşimiz yazdı. Antalya'ya selamlar, saygılar gönderiyoruz. Engelli vergi indirimi hakkında önemli bilgilendirme. Daha önce de biz bunu yapmıştık ama arkadaşlar ara ara yine yapalım. Çünkü görmeyen, bilmeyen çok oluyor. Engelli ücretli bakmakla yükümlü olduğu engelli kişi bulunan ücretli, engelli serbest meslek erbabı, bakmakla yükümlü olduğu engelli kişi bulunan serbest meslek erbabı, basit usulde vergilendirilen engelliler, gelir vergisi matrahlarının hesaplanmasında engellilik indiriminden yararlanabilmektedirler. Engelli vergi indirimi engel derecesine karşılık gelen rakamın gelir vergisi matrahından düşülmesiyle uygulanır. Böylece çalışan net kazancına bulunduğu vergi dilimine göre değişen oranda artı bir tutar eklenmiş olur. Yani gelir vergisini daha az ödeyeceği için net ücreti direkt artmış olur arkadaşlar. %80 ve üzeri birinci derecede engellidir. Gelir vergisi matrahından 2000 TL düşülür. %60 ile %79 arası ikinci derecede engellidir ve gelir vergisi matrahı 1170 TL düşülür. %40 ila %59 arası üçüncü derecede engellidir. Gelir vergisi matrahından 500 TL düşülür. Birinci derecede engelli indirimden yararlananlar %15 vergide 300 TL, %20 vergide 400 TL, %27 vergide 540 TL yararlanır arkadaşlar. İkinci derecede engelli indirimden yararlananlar %15 vergi diliminde 175 lira 50 kuruş, %20 vergide 234 lira, %27 vergide 315 lira 90 kuruş yararlanır arkadaşlar. Üçüncü derecede engelli indirimden yararlananlar %15 vergi diliminde 75 TL, %20 vergi diliminde 100 TL, %27 vergi diliminde 135 TL. Aynı şartlardaki engelli indirimden yararlanmayan çalışandan fazla alır. Ayrıca matrahta indirim olacağından dolayı bir üst vergiye daha geç girmiş olursunuz arkadaşlar otomatikman. Peki bu engelli indiriminden kimler yararlanır? Kendiniz engelliyseniz yararlanabilirsiniz. Eşiniz engelliyse bu vergi indiriminden yararlanabilirsiniz. Bakmakla yükümlü olduğunuz çocuklarınız ve anne ve babanız da engelli indirimden eğer engelliyse yararlanabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun deyip videoyu burada bitiriyorum. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Hem biz hem de kanalımıza abone olan 61 bin işçi arkadaşımız sizlere cevap verecektir arkadaşlar. Sorularınız varsa eksik etmeyin, yazın arkadaşlar. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyoruz. Bu tarz videoları kaçırmamak için arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.